Bir iki boks yap, içeri clinch var, clinch'le ez bir. Ezebilir misin? Ezmek ne demek? Sürekli clinch'le boğarsan eziliyor demektir. Tamam mı? Sürekli clinch'le ortana al. Tamam, gayet iyi. Gitme geri. Çek dizi. Aferin. Ama ayakta sen kalacaksın. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir Ankara Muay Thai şampiyonalarından sizlerle video paylaşmıyorduk. Şu anda Ankara şampiyonasına geldik. E, sporcularımın maç eksiğini tamamlamak için. Birazdan Aygül Esma Aydoğdu maça çıkacak. Tabii bu canavarlar da maça çıkıyor. Bunlar minikler kategorisinde. Bir şey demek istiyorsunuz mu?
E, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu kadar.
Bu kadar.
Sen bir şey demek istiyor musun?
Dediğim gibi kanalımıza abone olun. Yorum yapın, like atın.
İyi, hadi bakalım sen.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım biz maça. Clinch'i ortadan alıyorsun, çektirerek yapıyorsun. Clinch. Ayak tutmalarını çalışıyorsun. Clinch'i ortadan al. Tekme atarsa tut. Vuruş yap, at. Hadi bakalım. Yaklaş. Al clinch'i ortadan. Çevir. Aferin. Geri niye gidiyorsun ki teknik atarken? İpe çevir. Aygül, ipe geldin ya, ipe çevir, sen tam tersine geç. Bırakma.
Bokstan sonra dirsek denesene Aygül. Bokstan sonra dirsek dene. Bokstan sonra Aygül.
Sen şimdi. Yine mesafen böyle üç metre açık, tekme atıyorsun, tekme buradan geçiyor. Kırışıyorsun, kırışırken geriye doğru gidiyorsun. Ya şu sağ ayağını böyle sabitle kırışırken geriye doğru adım atma. Bir tip atıyor, onu tutup tutmaya alışmışsın şimdi ama tutmayla yetinmeyeceksin. Tutacaksın, çekeceksin, vuracaksın. Bu bir yapacakları. İki, sağ blok çek, sol tip vur. Çalışıyoruz ya bir haftadır. Adım al, tip at. Yani çalıştıklarımızı burada dene. Clinch'e girdin ya, bir iki vur. Yer değiştirerek böyle çevir, öyle diz vur. Bir de arasına clinch'te aşağı eğildin, baktın şey yapmıyor, bir dirsek.
İstediklerim bu kadar, tamam. Dikkat etmen gereken az. Gitme geri. Çek dizi. Aferin. Ama ayakta sen kalacaksın. Clinch'i yapan sensin zaten. Ayakta kal. Şimdi hemen sağ blok, sol tip. Blokla gir. Şu ayağını bir tut ya. Sürekli aynı tekniği atıyor. Tutsana onu.
Kafayı aç, arkaya doğru kafayı. İçeriye doğru önden dirsek koy.
Kızın sadece yaptığı boks tekme. Sen de buna fırsat veriyorsun. Biriyle dövüşürken kız sadece boks tekme yapıyor ya. Clinch yapamıyor. Sen de clinch değilsin. Demek ki clinch'e zorlayacaksın. Sen de ne yapıyorsun? Kız boks tekme yapıyor. Halen ona uyuyorsun. Bir iki boks yap, içeri clinch var. Clinch'le ez bir. Ezebilir misin? Ezmek ne demek? Sürekli clinch'le boğarsan eziliyor demektir. Tamam mı? Sürekli clinch'le ortana al. Tamam, gayet iyi. Geri gitmiyor. Mesafeye dikkat et. Hadi. Çek, devam. Bırakma, bırakma, bırakma. Evet, mesafeyi kapat, clinch'e gel, clinch'e gel. Boks yapsana, clinch'e gel, paraflayarak. Paraflayarak. İleri ya, şu mesafeyi ya. Clinch'e gel. Al, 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 al.
La boksun üstüne geldi bir dirsek koysana Aygül.
Lan ne? Arkadaşınla mı konuşuyor? Aferin. Çıkar al.
Maviye mi verdiler? <laughs> Hocam Allah'ın aşkına ya. He? Ya olur geçsin, ne yapalım kupa maçı. Kendileri bile kendileri bile maç aldığına inanmıyorlar, beklemiyorlardı. Resim çekiliyorlar bak. Şu maçı izledin mi? He? Güzel. Kim köşe şey puanlayanlar? Neyse siz gerekeni yaparsınız yani. Kontrol edersiniz. Yani bu maçların önemi yok da tabii bu şekilde olması üzücü. Çünkü hakemlerin yetişmesi gerekli. E, maç gidebilir. Önemli bir maç değil. Biz hakem kuruluna söyledik. O da şaşırdı. Karşı rakip de şaşırdı. Olur böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Oğlum söyle.
Maç benim de sonuna kadar hak ettim ben bunu.
<laughs> Yürü git.
Orada bir şike var.
Çok şaşırdın ama.
Çok şaşırdım.
Neden?
Ben bir ara döndüm baktım. Ben mavi köşe miyim diye.
<laughs> Görüşürüz. Olur olur, yapacak bir şey yok. Evet, Aygül çok güzel dövüştü. Hakemler zaman zaman böyle hatalar yapabilir. Böyle hatalar her zaman böyle sessiz değiliz. Hani ben alacağımı aldım. Çünkü Aygül'ün şimdi öbür ay milli takım seçmesi var. Çalışıyoruz. Eksiklerimizi kapatıyoruz mu ona bakıyoruz. Bence gayet iyiyiz. Sonuca takılma. Maç kimin olduğunu biz biliyoruz. Bence siz de biliyorsunuz. Sizce maç nasıldı? Yani yorumunuz varsa aşağı yorumlara belirtebilirsiniz. Bir şey demek istiyor musun?
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın.
O zaman hadi. Sen koşmaya başla, antrenmanlara devam. Hadi.